Cuma gecesi Kehf suresi okuyan kıyamette yerden göğe kadar bir nurla aydınlanır. İki cuma arasında işlediği günahlar da affolur. Kaynak Tergib. Cuma günü 80 salavat getirenin 80 yıllık günahı affolur. Kaynak Dare Kutni. Cuma günü veya gecesi Duhan suresini okuyana cennette bir köşk ihsan edilir. Kaynak Taberani. Cuma gecesi Yasin suresini okuyanın günahları affedilir. Kaynak İsfahani. Cuma gecesi gusledenin günahları affolur. Kaynak Taberani. Cuma günü sabah namazından önce Estağfirullahilazimellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyume ve etûbü ileyh okuyanın deniz köpüğü kadar da olsa günahları affolur. Kaynak İbn Sünni. Cuma namazından sonra 7 defa İhlas ve Muavvizeteyn okuyanı Allahü Teala bir hafta kazadan, beladan, kötü işlerden korur. Kaynak İbn Sünni. Cuma dünyada ve cennette müminlerin bayramıdır. Bir kimse engel yokken 3 cuma namazı kılmazsa Allahü Teala kalbini mühürler. Yani iyilik yapamaz olur. Cuma namazından sonra bir an vardır ki müminin o anda ettiği dua reddolunmaz. Cuma namazından sonra 7 defa İhlas ve Muavvizeteyn okuyanı Allahü Teala bir hafta kazadan, beladan ve kötü işlerden korur. Cuma günü yapılan ibadetlere başka günde yapılanların en az 2 katı sevabı verilir. Cuma günü işlenen günahlar da 2 kat yazılır. Cuma günü ruhlar toplanır ve birbirleriyle tanışırlar. Kabirler ziyaret edilir. Bugün de kabir azabı durdurulur. Bazı alimlere göre müminin azabı artık başlamaz. Kafirin cuma ve Ramazan'da yapılmamak üzere kıyamete kadar sürer. Bugün ve gecesinde ölen müminler kabir azabı çekmez. Cehennem cuma günü çok sıcak olmaz. Adem aleyhisselam cuma günü yaratıldı, cuma günü cennetten çıkarıldı. Cennettekiler Allahü Teala'yı cuma günleri göreceklerdir. Cuma gününde ve gecesinde bana çok salat okuyun, böyle yapana kıyamet gününde şahit ve şefaatçi olacağım. Parlak gecede ve nurlu günde bana çok salat edin. Çünkü sizin salatlarınız bana arz edilmektedir. Her kim cuma günü ve gecesi bana 100 kere salat okursa Allahü Teala onun ahiret isteklerinden 70, dünya isteklerinden de 30 olmak üzere 100 arzusunu yerine getirir ve size hediyeler geldiği gibi o salatları da bana arz edecek meleği Allahü Teala bu hususta görevlendirir. Şüphesiz benim ölümümden sonraki ilmim sağken bilmem gibidir.
Her kim cuma gecesi Kehf suresini okursa kendisiyle Kabe arası o kişi için nur gibi parlar. Her kim cuma gecesi Duhan suresini okursa 70.000 melek o kişi için sabaha kadar istiğfar eder. Her kim cuma gecesi veya günü Duhan suresini okursa Allahü Teala kendisine cennette bir köşk yapar. Cuma gecesi Duhan suresini okuyan sabaha affolunmuş olarak çıkar. Her kim cuma gecesi Bakara ve Ali İmran surelerini okursa ona 7. kat gökle 7. kat yer arası kadar sevap yazılır. Cuma gecesi Yasin suresini okuyan mağfiret olunur. Cuma gecesi bir rivayete göre Cuma günü Yasin ve Saffat surelerini okuyan kişiye Allahü Teala Hazretleri dileklerini verir. Cuma gününde bir saat vardır. Mümin namazda dua ederken Allah'tan bir şey ister ve o saate denk gelirse Allahü Teala muhakkak ona icabet eder. Yani duasına karşılık verir. Ashab-ı kiram bu saat hangi saattir ya Resulallah dediklerinde ikindi namazıyla güneş batması arasındaki vakittir buyurdular. Cuma namazından sonra daha oturduğu yerden kalkmadan 100 defa diyen kimsenin 100.000 günahını, ana ve babasının da 24.000 günahını Allahü Teala affeder. Cuma müminlerin bayramıdır. Bugün yapılan ibadetlere en az 2 kat sevap verilir. Cuma günü selametle geçerse diğer günler de selametle geçer. Cuma günü kuşlar, vahşi hayvanlar birbirine selam size, bugün cumadır derler. Cuma diğer cumaya kadar ve fazladan 3 gün içinde işlenen günahlara kefaret olur. Çünkü iyi bir amel işleyene 10 kat sevap yazılır. Kaynak Taberani. Cuma günü veya gecesi ölen şehit olur, kabir azabından kurtulur. Kaynak Ebu Nuaym. Büyük günah işlenmediği sürece 5 vakit namaz ile cuma namazı öteki cumaya kadar aralarda işlenen günahlara kefarettir. Kaynak Müslim. Ana babanın kabrini cuma günleri ziyaret eden kimsenin günahları affolur. Haklarını böylelikle ödemiş olur. Kaynak Tirmizi. Cuma günü gusleden kimsenin günahları silinir. Kaynak Taberani. Kendisine cuma namazı farz olan her Müslümanın alışverişini bırakıp namaza gitmesi farzdır. Özürsüz cumaya gitmemek haramdır. Ezan okunurken de alışveriş yapmak mekruhtur. Halbuki alışverişin kendisi helaldir. Yani alınan mal mekruh değildir, helaldir. Fakat ezan okunurken alışveriş yapılması mekruhtur. Seferi olana cuma kılmak farz değildir. Kılarsa farz sevabını alır. Cuma namazı kılınmayan çok küçük köylerde ve kafir ülkelerinde cemaatle öğle namazı kılınır ve ikamet okunur.
Cuma'nın sahih olduğu yerlerde öğleyi cemaatle kılmak ve ikamet okumak mekruh olur. Mahkumlara cuma namazı farz değildir. Öğle namazını cemaatle kılabilirler. Cuma namazı yalnız erkeklere farzdır. Bu husustaki hadis-i şeriflerden ikisi şöyle. Cuma namazı kılmak köle, kadın, çocuk, hasta hariç her Müslümana farzdır. Kaynak Hakim. Cuma'ya gelmeyen erkeklerin evlerini yıksam diye düşündüm. Kaynak Buhari. Kadınların cuma günü öğle namazını evlerinde kılmak için cemaatin camiden çıkmasını beklemeleri şart değildir. Kaynak Hidaye. Cuma günü oruç tutmak müstehaptır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, Cuma günü oruç tutana 10 ahiret günü oruç sevabı verilir. Kaynak Beyheki. Bazı alimlere göre de yalnız cuma günü oruç tutmak mekruhtur. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, yalnız cuma günü oruç tutmayın. Bir gün öncesi veya bir gün sonrası ile tutun. Kaynak Buhari. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca Instagram'dan da takip etmek isterseniz eğer Tezcan Özkaya kullanıcı adını kullanarak bana ulaşabilir, soru ve önerilerde de bulunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.